TRT Türk ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Türkiye'de saatlerimiz 19'u gösteriyor ve Zamandan Mekandan başlıyor. Sevgili izleyenler, Türkiye sinemalarında bugün 7 yeni film vizyona girdi. Vizyondan öne çıkan filmleri sizler için seçtik.
You had no authority. None. Mexico City. What were you doing there?
I was taking some overdue holiday.
Artık bir klasik haline gelen ve tüm dünyada bir fenomene dönüşen James Bond'un yeni filmi Spectre vizyonda. Dünya prömiyerini İngiltere'de yapan film izleyicilerden ve eleştirmenlerden olumlu yorumlar alırken gişede de yeni bir rekor kırdı.
Do one more thing for me.
What do you have in mind?
Make me disappear. Tell me where he is.
He's everywhere.
You should go there.
What took you so long?
James Bond serisinin yeni filminde de başrolü Daniel Craig üstlenirken Léa Seydoux ve Monica Bellucci gibi isimler ünlü yıldıza eşlik ediyor.
Being hunted, always alone.
I don't stop to think about it.
It was me, James.
Yönetmenliğini Sam Mendes'in üstlendiği Spectre'da James Bond geçmişten gelen eski bir mesajı çözmek için Roma'ya sürükleniyor.
You're protecting someone.
Get away from me! Why should I trust you?
Because right now, I'm your best chance of staying alive. This organization.
Bond, Spectre'a yaklaştıkça ulaşmaya çalıştığı Christoph Waltz tarafından canlandırılan düşmanı ile kendisi arasında kan dondurucu bir bağ olduğunu öğreniyor.
Me.
Welcome, James.
You came across me so many times, yet you never saw me.
You had no authority. None. Mexico City. What were you doing there?
I was taking some overdue holiday.
What took you so long?
Is this really what you want? Living in the shadows, hunting, being hunted, always alone?
I don't stop to think about it.
It was me, James. The author of all your pain.
Kate Winslet'ın merakla beklenen yeni filmi Düşlerin Terzisi bu hafta vizyona giren filmler arasında yer alıyor.
Myrtle Dunnage.
You got old. Myrtle Dunnage is back.
Haven't seen her since she was a kid. Wonder how she turned out.
How's my mother?
Molly doesn't get out much.
I don't know why you've come to this hole.
Who lives at Mad Molly's now?
She's back! The murderess is back!
Kırsal kesimdeki bir kasabada doğup büyüyen Tilly, hakkındaki cinayet suçlamaları nedeniyle genç yaşta annesini ve doğduğu toprakları geride bırakmak zorunda kalmıştır.
So where did you go from here?
Paris.
I reckon you came home for one of two things, revenge or me.
Gertrude Pratt. The dance is Saturday night.
A dress can't change anything.
Watch and learn, Gertrude. Watch and learn.
Çok uzun yıllar sonra hasta annesine bakmak için geri döndüğünde ise Tilly çok farklı bir insandır. Güzel giyinmeyi bilen, korkusuz, kendinden emin bir kadındır.
She murdered him. She's cursed. I didn't do it. It's just a pack of lies. They'll never forgive me for that boy's death.
You're wasted here.
Avrupa'nın moda başkentlerinde gördüğü eğitim sonunda çok iyi bir terzi olmuştur. Kısa süre içinde kasabanın kadınlarını tamamen baştan yaratır. Ancak tek niyeti insanlara giyinmeyi öğretmek değil, ona iftira edenlerden de intikamını kendi bildiği şekilde almaktır.
I need to remember the truth.
They say that she killed a boy.
Tilly Dunnage? I remember that day. She saw the whole thing.
Bu hafta vizyona giren Sevimli Köpek Lotte, Estonya yapımı bir animasyon film. Vizyonda çocukların tercihi olacak filmde Avrupa'da bulunan güzel bir köyde yaşayan köy sakinlerinin yeni mucitler bulabilmek için bir yarışma düzenlemeye karar vermesi ve sevimli köpek Lotte'nin mucit babasının da bu yarışmaya katılması konu alınıyor.
Võit!
Mamma mia, Giovanni!
See on minu purskkaev. Kõige viimane katse! Noormees, ma näen, et sul on pealehakkamist. Igatahes.
Üks, kaks, korraga! Isa! Isa!
Kuidas saadakse sõpru?
Suhkrust ja maasikatest tehtud minu väike armas Lotte.
Onu Jaak, kas kuu peal elab keegi?
Kus kohas? Seal ei saagi elada, tead. Kuu on tehtud kriidist ja kriidiga kõlbab koolis tahvlile ainult jubedaid lõustasid sodida.
Sevgili izleyenler, tüm dünyada ilgiyle izlenen Star Wars filmi şu günlerde Madrid'de açılan sergiyle de adından söz ettiriyor. Serginin detaylarını Madrid temsilcimiz Mete Çomoğlu aktaracak. Mete merhaba, sözü sana bırakıyorum.
Yeliz İspanya'dan merhaba. Tüm zamanların belki de en popüler bilim kurgu yapımı olan Star Wars'un unutulmaz karakterleri Madrid'de sokaklara indi. Yeliz, Star Wars savaşçılarının kullandıkları kaskların dev replikaları Madrid'in dört bir yanında sergilenmeye başlandı. Face the Force adlı sergi aslında çok da sıradan bir sergi değil. Zira sergi bir müzenin içerisinde değil, tüm Madrid sokaklarında, yani bir açık hava sergisi bu. Madrid'in 8 farklı noktasına bu kaskların devasa replikaları yerleştirildi. 2,5 ile 3 metre arasında değişiyor. Tabii bu kasklar çok karakteristik, Star Wars filmini bilen herkesin kolaylıkla tanıyabileceği kasklar. İşte her bir karakterin ayrı kaskı bulunuyordu. İşte bu karakterlerin kaskları Madrid'in önemli meydanlarına kondu. Madrid'in yoğun olarak, insanların yoğun olarak bulunduğu Kolon Meydanı, İspanya Meydanı gibi yerlere konuldu. Bunun haricinde yine turistlerin uğrak mekanları olan Kraliçe Sofia Müzesi, Real Madrid'in ünlü stadyumu Santiago Bernabéu stadının önüne de bu replikalardan birer tane yerleştirildi. Evet, Madridliler çok büyük ilgi gösterdi bu replikalara. Çocuklar olduğu kadar büyüklerin de ilgisini çekti. Bununla beraber Madrid'deki turistlerin de ilgi odağı olduğunu söyleyebiliriz. Sergideki replikalar, bu büyük kaskların dev replikaları. Evet, Aslında filmdeki savaşçıların kullandığı kasklardan sadece ibaret değildi bu sergi. Bu kaskların sergilenmeye başlandığı 31 Ekim günü de sergi ekibinin bir sürprizi vardı Madridlilere. Star Wars karakterlerinin kıyafetleri, kostümleri ve özel silahlarıyla Madrid sokaklarına indi sergi ekibi ve adeta Madrid'de bir geçit töreni yaptılar. Tabii ilgi çok büyüktü. Aslında ilk başta Madridliler Star Wars savaşçılarını Madrid sokaklarında görünce kısa bir şaşkınlık yaşadılar. Ancak daha sonra yanlarına gittiler ve binlerce fotoğraf, hatıra fotoğrafı, selfie'ler çektirdiler. Star Wars'un bu birbirinden renkli, ilginç karakterleriyle. Evet, aslında çok büyük ilgi uyandırdı. Özel silahları, kıyafetleri, küçükler kadar büyüklerin de ilgisini çekti. Özellikle 70'li yıllarda çocuk olanlar, ki serinin ilk filmi 1977 yılında vizyona girmişti. Büyük ilgi gösterdiler. Evet, Face the Force sergisi 30 Kasım'a kadar Madrid'in 8 farklı noktasında sergilenecek. Bu devasa kaskların replikaları Madrid'in 8 farklı bölgesinde sergilenmeye devam edecek 30 Kasım'a kadar. Bu arada Star Wars demişken şu bilgiyi de hemen Yeliz paylaşmak istiyorum. Star Wars serisinin son filmi Güç Uyanıyor. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde 14 Aralık'ta vizyona girecek ve bundan hemen 4 gün sonra da 18 Aralık'ta da Güç Uyanıyor filmi, Star Wars serisinin son filmi Güç Uyanıyor 18 Aralık'ta İspanya'da da vizyona girecek Yeliz.
Mete, teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Ve İspanya'dan İngiltere'ye uzanıyoruz. Karşımızda temsilcimiz Mehmet Bal var. Mehmet merhaba. Londra'nın sinema gündemine dair neler aktaracaksın bugün bizlere?
Merhabalar, İngiliz Bağımsız Film Ödülleri'nin adayları belli oldu. Bu sene 18.si gerçekleştirilecek İngiliz Bağımsız Film Ödülleri'nin ve 6 Aralık tarihinde Londra'da yer alan Old Billingsgate sahnesinde ödüller sahiplerine ulaşacak. İstersen hemen merak edilen konuya geçelim. Adaylar, hangi filmler, hangi yönetmenler bu sene 18. İngiliz Bağımsız Film Ödülleri'ne aday olarak gösterildi, ondan bahsedelim. Zira dikkat çeken önemli isimler var. Hatırlayacaksınız, Cannes Film Festivali'nde jüri özel ödülüne layık görülen bir isim vardı. The Lobster filminin yönetmeni Yorgos Lanthimos. Yine Yorgos Lanthimos'un filmi The Lobster 7 ayrı dalda bu sene aday gösterildi. Aynı zamanda kendisi de en iyi yönetmen alanında da aday gösterildi. Bu filmin dışında dikkat çeken filmler var. Hemen sıralamak gerekirse Ex Machina, Amy filmi, biliyorsunuz ünlü şarkıcı, İngiliz ünlü şarkıcı Amy Winehouse'un hayatını anlatan Amy filmi yine en iyi film dalında aday gösterilenler arasında. Justin Kurzel imzalı Macbeth ve Andrew Haigh imzalı Berlin'de en iyi ve en iyi erkek ve en iyi kadın oyuncu Ödüllerini alan dram yapımı 45 Years'da yine en iyi film alanında aday gösterildi. Sadece en iyi film değil, toplamda 6 dalda aday gösterildi. Emmy filmi ise toplamda 5 ayrı dalda aday gösterildi. Şüphesiz bu filmler bu festivalin 18. düzenlenen İngiliz Bağımsız Film Ödülleri'nin en dikkat çeken filmleri olacak. Ancak bunun dışında yine Ex Machine'de en iyi film alanında yarışmaya, ödüle aday gösterilen filmler arasında yer alıyor. En iyi yönetmenleri hemen aktaralım isterseniz aday gösterilen Yorgos Lanthimos The Lobster filmiyle, Macbeth filmiyle Justin Kurzel, Emmy filmiyle Asif Kapadia, 45 Years filmiyle Andrew Haigh ve Ex Machina filmiyle Alex Garland da bu sene aday gösterilen isimler arasında yer alıyor. Dediğimiz gibi 18.si gerçekleştirilecek ve 6 Aralık tarihinde de ödüller sahiplerine ulaşacak.
Mehmet, teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Sevgili izleyenler, Walt Disney'in 87 yıldır kayıp olan çizgi filmi gün yüzüne çıkıyor. İlk kez 1928 yılında gösterilen ve daha sonra kaybolan filmin premieri 12 Aralık'ta Londra'da yapılacak.
Walt Disney'in 87 yıldır kayıp olan çizgi filmi gün yüzüne çıkıyor. Kızak Çanları adlı çizgi film, Disney'in Mickey Fare'den önce ortaya koyduğu kahramanı şanslı tavşan Oswald'in macerasını anlatıyor. İlk kez 1928 yılında gösterilen, daha sonra kaybolan filmin prömiyeri 12 Aralık'ta İngiltere'nin başkenti Londra'da yapılacak. Walt Disney Animasyon Stüdyoları Başkanı Andrew Milstein, Oswald karakterini Disney tarihinin önemli bir parçası olarak niteledi. Milstein, kayıp çizgi filmlerin bulunması için dünya genelinde film arşivleri ve özel koleksiyoncularla işbirliği yaptıklarını belirtti. Şanslı Tavşan Oswald karakteri 1927'de Walt Disney tarafından çizilmişti. Oswald'in Christmas macerasını anlatan Kızak Çanları kısa bir süre önce İngiltere'nin Ulusal Arşivinde katalogları tarayan bir araştırmacı tarafından şans eseri bulundu.
Ulusal Arşiv Küratörü Robin Baker, film Disney'in sessiz sinema dönemindeki eserlerinin en önemli örneklerinden biri. Kızak çanlarını 87 yıl sonra yeniden izleyiciyle buluşturacak olmaktan gurur duyuyoruz dedi. Amerikalı karikatürist ve yapımcı Walt Disney'in imzasını taşıyan karakterler dünya genelinde büyük ün kazanmıştı. Disney'in ilk kez 18 Kasım 1928'de izleyicilere tanıttığı Mickey Fare ile kız arkadaşı Minnie, karakterlerden en ünlüsü olarak kabul ediliyor.
Sevgili izleyenler, Paris'te gerçekleşecek olan Türk sinemasıyla randevu etkinliği bu yıl 26 Kasım'da başlayacak. Etkinliğin detaylarını Paris temsilcimiz Ömer Aydın aktaracak. Ömer merhaba, sözü sana bırakıyorum.
Yeliz merhabalar. İstersen haftayı Türk sineması adına güzel bir etkinlikle kapatalım. İlki geçtiğimiz yıl düzenlenmişti Paris'te. Önemli bir etkinlik Paris'te Türk sinemasıyla Randevu isimli bir sinema festivali. Aslında Paris Büyükelçiliğimiz, Kültür Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Başbakanlık Tanıtma Fonu destekleriyle düzenlenen ilki, tekrar etmek gerekirse ilki geçtiğimiz yıl düzenlenen festivalin bu yıl ikincisi düzenlenecek. 26-29 Kasım tarihlerinde Paris'te yine şahane bir sinema salonunda, tarihi bir sinemada gerçekleştirilecek bu etkinlik. Etkinliğin Ustaya Saygı bölümünde ise Yılmaz Güney ve Yol filmi var. 33 yıl aradan sonra yeniden Fransa'da Fransız sinema severlerin karşısında olacak. Yol filmi hatırlamak gerekirse 1982 yılında Cannes Film Festivali'ne katılmış, ilk defa gösterilmişti ve Altın Palmiye ödülünü almıştı. Türkiye'den Altın Palmiye ödülünü alan ilk film Yol ile Yönetmeni Yılmaz Güney'di. Bu yıl Yol filmi yeniden izleyiciyle buluşacak Paris'te. Aynı zamanda Umut filmi de gösterime girecek festival kapsamında. Peki başka neler var festivalde? Festivalde geçen yıl Hülya Koçyiğit'e verilmişti Yaşam Boyu Başarı Ödülü. Bu yıl ise Türkan Şoray'a verilecek. Şunu hatırlatmak gerekiyor. Türkan Şoray dediğimiz zaman belki de akla gelen ilk filmi sinema severlerin unutamadıkları veya Türkiye'de en çok beğenilen ilk 5 film arasında olan Selvi Boylum Al Yazmalım filmi yine festival kapsamında gösterimde olacak Paris'te Türk sinemasıyla randevu etkinliğinde, festivalinde aynı zamanda Vesikalı Yarim filminin de gösterimde olacağını ifade edelim. Festivalle ilgili, etkinlikle ilgili hazırlıklar başladı, devam ediyor. Festivalin içeriğinde neler olacak, hangi filmler gösterimde olacak, tam liste nasıl olacak? Tabii ki hazırlık aşamasını biz yakından, yerinden takip edip zamandan, mekandan izleyicilerine aktarmaya devam edeceğiz. Tekrar etmek gerekirse bu yıl ikincisi düzenlenecek Paris'te Türk sinemasıyla randevu etkinliğinin ve Yılmaz Güney'in Yol filmi tekrar 33 yıl aradan sonra Fransa'da, başkent Paris'te sinema severlerin karşısında olacak 26-29 Kasım tarihleri arasında. Söz sende.
Ömer, teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Efendim bizden bugünlük bu kadar. Pazartesi görüşmek dileğiyle. Mutlu bir hafta sonu diliyorum. İyi akşamlar.